Sınıflarda Kaan Taşçı birinci, Ali Eren ikinci, buraya davet ediyoruz. Mehmet Emin üçüncü, küçüklerde de Osman Saraçoğlu'nu buraya davet ediyoruz. Evet, 6. sınıflarda Osman. Şimdi çocuklar, ilimizde dereceye giren okulumuzdan arkadaşlarımız kendilerine yarışmada il tarafından madalyaları takdim edildi. Ama tüm öğrencilerimizin de kendilerini tanımasını, tebrik etmesini istiyoruz. Evet, kuvvetli bir alkış. Evet. Hepinizi böyle burada madalya alırken, isminizi anarken burada takdim etmeyi sırayla hepinizi istiyoruz. Evet, kendilerine teşekkür ediyoruz. Haydi. Başarılarının devamını bekliyoruz. Evet, bir öğrencimizin telefonu Eda öğretmenimizde. Bakın çocuklar, telefon deyince bundan sonra pazartesi günden sonra yoklamalar yapılacak. Basından da duydunuz, kesinlikle ders esnasında okulda telefon olmayacak. Telefonunu getiren sınıf başkanı kanalıyla aşağıya koyacak, oradan alacak. Orada telefon karışıyor, kayboluyor. Sorumluluk bizde değil, okulumuzda değil. Tekrar söylüyorum, yoklama yaptığımızda, üst baş araması yaptığımızda telefonunu tespit edersek o öğrencimiz yıl boyu okula telefonunu getiremez. Burada